Almanya'da evlerin büyük bir kısmı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra inşa edilmiştir ve çoğu hala ayaktadır. Ancak dışarıdan şirin gözüken bu evlerin içinde tam anlamıyla bir sürpriz kutusu gizlidir. Savaş sonrası ekonomik çöküş nedeniyle malzeme kıtlığı yaşanmış ve inşaatlarda taş, çimento, demir yerine bazen sünger yatak, gazete kağıdı, kömür tozu ve ahşap kullanılmıştır. Dikkat edilmesi gereken bazı sorunlar vardır. Bunlardan biri duvar. Alçı yerine kat kat duvar kağıdı. Altında ne çıkacağı meçhul. Yerler halı fleksleri döşeni. Isıtma sistemi eski tip yağlı ısıtma sistemleri hala aktif. Su boruları patlamaya meyilli ve eski malzemeden. Elektrik tesisatı modern ihtiyaçlara cevap vermeyen sistemde. Çatı, sızdırma ve izolasyon problemleri sık görülebilir. Peki daha sağlam ve uygun fiyatlı bir ev nasıl alınır? Ev alımında tecrübeniz yoksa, ev bana bakıyor ama ben ona güvenemiyorum diyorsanız devreye Gutach giriyor. Gutach bağımsız bir ekspertiz uzmanıdır. Sizinle birlikte evi gezerek evin yapısal sorunlarını inceler, masraf çıkartabilecek noktaları tespit eder, ev için istenen fiyatın adil olup olmadığını değerlendirir. Bu hizmet ücretlidir fakat büyük masrafları önceden bilme açısından önemli bir yatırımdır.